Kardeşim yani bizim fiziğimiz iyi yani.
<laughs> Bu arada bir dakika, bir dakika dokunmadan. Koyarken de dökersen yiyorsun biliyorum.
Yayına yazalım mı kulaklıkla izlemeyin.
Ney lan?
Güldür güldür. Ham yap bakayım onu. Ham. <laughs> Oh yarasın yo. Oh. Oh oh. Oo vallahi of of of.
Dur dur şunu al şunu al şunu al. Heh, oğlum devam ediyoruz işte.
Dur dur kardeşim dur. Bak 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 şuna bak. Oo.
Allah Allah.
Nasıl ya?
Ben
Hey.
yamuk daha zor olur. Çocuk ölecek şimdi çok yedim.
Buyur kardeşim. Bu hikayede yanan ben oldum.
Var şu an görünüyor. Çek kardeşim ben de şunu çekeyim abi. Sen onu düzgün koy da kardeşim.
Hatice dediğimi okudum. Bak. Abi Berkay onu düzelt.
Uzun süredir konuştum.
Düzelt onu.
Onu düzelt.
Nasıl düzelteceğim kardeşim?
Aynen.
Ha.
<laughs> Cevap.
Her gün birinizi, bir gün hepinizi kardeşim. Ukrayna vlog.
Ankara.
Gideceğiz ya. Ha. YouTube'dan izliyoruz. Gideceğiz ya, bakalım önce nerelere gidelim. Nargile neli? <laughs> Ödüm koptu cidden ya.
Al. Allah Allah.
He.
8 kere 8.
16 160. Çek karı lan.
8 kere 8 kaç?
16. He. <laughs> Lan oğlum 8 kere 2 anladım ben.
Niye soruya soruya cevap veriyor?
<laughs>
Hadi hadi. Devam.
Çek. Oğlum bu ne?
Ya da üçüncü nerede?
Limon.
He.
Ne olsun?
Ne olmuş?
Senin ortak arkadaşla bu.
Bunlar sevgili olmuşlar.